Evet, aslında bunu çok iyi düşünemedim. Sanırım filmde önce erkek duygularını açıklıyordu ve müzik ondan sonra giriyordu.
Ne?
Her şeyi mahvettim. Korkuyordum. Annemle babama olanlara bir bak. Elbette korkacaktım. Yani benim suçumdu. Gün boyunca ne yaşarsam yaşayayım, düşünebildiğim tek şey bunu Jamie'ye anlatmak için sabırsızlanıyorum oluyor. Birinin küfrettiğini duyduğumda aklıma senin göz kırpışın geliyor. Ve bir çocuğun kanserden kurtulduğunu duyduğumda aklıma seni bırakıp gizlice kaçmaya çalışan o işe yaramaz ağaç sever geri zekalı doktor geliyor. Yani kanserin tedavi edilmesi çok güzel ama keşke başka biri yapsa. Gel buraya. Ne? Seni özlüyorum.
Evet, ben de seni özlüyorum. Ama yanılmamıştım, ben yaralıyım.
Ben de öyle. Kim değil ki? Bizi harika yapan da bu. Ve dövmelerimiz.
<laughs> Aa, hayır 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 hayır.
Ha, korkma, bu sandığın şey değil. Jamie, yeniden en iyi arkadaşım olur musun?
<laughs> Bu çok saçma bir şey.
Ha, biliyorum. Beyaz atlı prens saçmalığı gibi değil mi?
Kalk ayağa.
Bak, bir daha seninle seks yapmadan yaşayabilirim. Ki bu çok zor olur.
<laughs>
Ne? Arkadaşımı geri istiyorum. Çünkü ben ona aşığım.
Tek bir şartla olur.
Ne olursa.
Öp beni.
Burada bütün insanların önünde mi?
Senden korkunç bir şey yapmanı
Artık hepiniz eve gidebilirsiniz.
<laughs>
Sayın yolcularımız, 7116 sefer sayılı uçağımız alandan kalkmak üzere.
Tamam. Evet.
Sayın yolcularımız, 7116 sefer sayılı uçağımız alandan
Şimdi ne yapacağız?
Ne yapacağız?
kalkmak üzere.
Çıkacağız.
Tamam. Aman tanrım, atlı araba mı kiraladın?
Ha, o senin için değil.
Ha, tanrıya şükür. Atlardan ödüm kopar benim.
Sahi mi?
Evet.
Peki nerelisin sen?
Philadelphia'nın dışındanım aslında.
İlginç. Ben Los Angeles'tayım. New York'a yeni taşındım.
İlginç, sormadım ama devam et bari.
Ben çok heyecanlıyım. Çünkü bu ilk buluşmamız ve...
Neden New York'a taşındın?
Hayır, gerek yok.
Bu hiç de garip değilmiş. Evet, teşekkür ederim.
Evet. Evet, boş ver.
I can tell that we're gonna be friends. I can tell that we're gonna be friends. Yo, now we're getting serious, living together. We had our ups and downs, but you know that we weathered the storm. And if we ever had some fights, they always end up in a quiet storm, warm in the bathroom. A little bit of heat, like a little bit of spice. I know two people got along all the time, all right. So let's stay together like an Al Green song, 'cause you always do make me feel brand new. And I always be loving you, my baby boo. Not only do I think that you're sexy as hell, but you're independent, strong-willed, hard-working, and you like to chill. You like to step out to the party, get ill on the dance floor like nobody's business. The finest fish in the whole damn sea, swimming with me, skinny dipping with me, road tripping with me, but now she flipping on me. Yeah, and I'ma tell you that that ain't all. She like to get freaky and fool around and had a booty call, the booty call.
Say what?
Ain't nothing wrong with the booty call.
I.
But do your people want a booty call?
Who, me?
Everybody need a booty call.
Oh, yeah.
Now and then. Hey, babe, you know, I get off in about 10 minutes. We can hook up after the show. Yeah, come on. Sing. I can tell that we're gonna be friends. I can tell that we're gonna be friends. I can tell that we're gonna be, I can tell that we're gonna be, I can tell that we're gonna be friends. Yeah. Are you ready for the booty call?
Say what?
Do your people want a booty call?
All right.
Oh, what you like a booty call?
Who, me?
Well, everybody need a booty call.
Oh, yeah.
You know what I'm saying?
Yazılar geçer, yazılar geçer, yazılar geçer ve işte sırada çekim hataları.
Bak bak sonuna iyice yaklaştık.
Çünkü aktörler çekimde iyi vakit geçirmişlerse filmde iyi olmalı.
Ben de seni seviyorum Jason. Aman tanrım, ona Jason dedim.
Bak çekim ekibi de gülüyor.
Tamam. Onlar bana yaptırdı. Bana onlar yaptırdı.
Filmin en sevdiğim yeri.